Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life oynuyoruz. Toca Life. <laughs> Toca Life oynuyoruz. Evet, şimdi ama öyle video çekmeyeceğiz yani. Klasik olandan değil. Ha, tövbe. Ödüm koptu be. Da arkadaşlar ödüm, ödünüz kopmadı mı? <laughs> Çok fazla sesi vardı valla. Deli ettiniz ulan beni. Evet. Şimdi geçelim. Normal klasik video çekeceğiz veya bileme. Arkadaşlar şu anda e, ne yapacağız? Neyse, iyi seyirler. Çocuklar bugün A, şey nerede? Kim? Şevval. O Şevval anneciğim. Ne oldu anne? Gel. Ne var? Kız oraya, kız oraya mı saklanıyordun? Evet. Tabii. <laughs> Evet, ne oldu? Evet. Size çok mutlu bir haberim var. Ne? Evet. Ne? Evet. Bugün bir yerde kalıyoruz. Nasıl? Evet. Ama akşam yani. Böyle bir yerlerin kapanacağı yer. Hani pompam alışverişte kalalım lütfen. Yok öyle. Tamam, aslında öyle kalabiliriz. Ama çok sıcak yani, böyle sıcak tutacak bir şeyler almalıyız. Bir de bunları alıp sessize koymalıyız. Hmm. Bu ne alaka? Bunu şey yaparlar. Ama çık çık çıktıktan sonra Bir gün kalıyoruz çocuklar. Ya anne. Eğer orada bize saldırırlarsa. Aa doğru. En güçlü köpeği alalım bence. Uyanın. Oraya. Ya ne var ye var. İkide bir uyandırıyorsun bizi. <laughs> Akşam bir yere gideceğiz. En güçlü sen olduğun için bizimle gelmelisin. A- ama bu da güçlü. Evet ben de güçlüyüm. Tamam siz ikiniz gelin. Siz ikiniz babanın yanında kalacaksınız. Ben buraya gel. Tamam ya. Ne kafama çıkıyor ondan Pablo? Sana ne? Şşş. Anne. Ne oldu kızım? Gitmesek olur mu? Kızım ne diyorsun? Videonun amacı bu. Of anne neden? Hmm, kaplumbağa deden kızım. Hmm, anne şaka yapma. Yaparsam ne olur? Bunu takayım ben. Hayır. Kızım abartıyorum biraz. Biraz dediğin de çok fazla anne o da. Onu ben takacaktım da neyse sen tak. Anne bana da olmuyor. <laughs> Kapıyı açık bırakmayın. Tamam. Şimdi yavaş yavaş akşam olmaya başlıyor. Bunun için eşyalarınızı alalım. Arkadaşlar bir saniyenizi alacak. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu arada yoruma yazacağım hemen bu videomu yükledikten sonra. En güzel tavşanı yapanı sabitleyeceğim. Yani kalp atacağım. Ee, bir de ne yapacağım? Kalp koyacağım yorumuna. Neyse iyi geldik. Evet. Şimdi çok sıcak bir şeyler giymelisiniz. Çok sıcak olacak. Of anne. Bizi terletirsin orada. Yok kızım orası sımsıcak. Ay çok soğuk. Soğuk mu? Evet. Hmm. Anne valla bizi en sıcak tutan bu var. Aynen. Oğlum sen ben ben ne giyeceğim?
Oğlum sana da şunu giydiririz yani. Seni boş bırakacak halimiz yok herhalde. Türk'üm ben. Ne yapayım? Ee, bana ne yapayım deme dedim. Anne. Oldu Ege. Bana ne yapayım diyor hala. Ne yapayım? Anne sen de mi başladın? Evet. Zeke zeke. Ne zeke zeke. Anne. Ha, ne var? Anne anne başımın etini yedin anne. Ne yapayım yedim. Ve arkadaşlar şu anda oynatmayacağım çünkü bu danın haline. Bin tane bez var. Bezleri alalım. Şöyle. Yani bilmiyor, bilemez. Ya yavrum. Şimdi burası değişikler. Şimdi şöyle şunu düz dimdik koyacağız. Burada. Bu. Burada. Bu. Bunun üstüne bu gelsin. Bunun üstüne bu gelsin. Sonra buraya bu. Buraya da bu gelsin. Tamam. İyi seyirler. Evet çocuklar, akşam oluyor neredeyse. Akşam oldu bile anne. Bakayım. Hii, anne çok var, çok az var akşam beşe. Yemin et kızım. Yemin edeyim. Şimdi arkadaşlar ben çocukları taşıyacağım için bir kişi bunu tutmalı. E, bir kişi yürümeli. Ben yürüyorum. Bunu taşıyayım da. Tamam oğlum da. Bunu da ver. Oğlum emin miyim? Evet. Eminim ben. Tamam.
Aşağı, aşağıya inelim. Evet. Geldik. Oraya. Pablo. Ya birini bana ver. Tamam. Çıkalım. Buyurun efendim. Şey biz bir şey yapmaya gelecektik de. Oo, kaçın kaçın kaçın. Burada saklanabiliriz. Oy burası çok iyi. Çok iyi bir yer. Evet. Değerli müşterilerimiz, beş dakika sonra dükkanımız kapanacaktır. Lütfen boş bırakın buraları. Eyvah, ne yapacağız? Anne, şu tuşlara basalım. Ve şu ışıkları alalım. Bak, açalım ya, değil mi? Evet. Şu ışıkları açalım. Şöyle. Tamam çocuklar inin. Eğer bir iş varsa şuraya gidin. Siz. Evet arkadaşlar, yemek bile var yani. Burada da var. Hı. Tamam. Bakalım. Tamam, şimdi bakalım hiç kimse var mı? Tamam, hiç kimse yok. Üst kata da bakayım. Bakıp gelir. Tamam, üst katta da hiç, hiç kimse yok. Ben de çıkayım. Gel oğlum. Çıkalım. Çocuklar herhalde gitti ya. Oğlum sen şunu şuraya bırak. Bunda. Susayan var mı susayan? Susayan var mı yok mu? Bilelim. Ona göre su içsin. De hadi ne oynayacaksanız oynayın. Oyuncak da var. Anne şu ayıcıkla oynayacağım ben. Ya onu ne ben oynayacağım. Ay ben oynayacağım. Çocuklar bunun kavgası mı var Allah aşkına? Bak lollipop bile var.
Yılbaşı ağacını süsleyen isterseniz süsleyin. Anne ben süsleyeceğim. Şunu şuraya, bunu buraya, bunu en üstte mavi çünkü çok güzel. Fenerbahçe'nin mavisi. <laughs> Kızım ya. Çok mu seviyorsun Fener'i? Evet. Tabii ki anne ya. Sen sevmiyor musun? Çok seviyorum tabii ki kızım. İnanılmaz seviyorum yani. Aramızda Galatasaraylı olan var da. Ya ben Galatasaraylı değilim. Ya he he. Kesin değilsindir. Gerçekten değilim ama. He he değilsin değilsin. Çok değilsin. Ama gerçekten değilim. Hayır. Öylesin. Öyle değilim. Öylesin. Değilim dedim. Hayır değil. Öylesin. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşürüz. Aa, bir dakika. Yanlış şeyi söyledim. Özür dilerim. <laughs> Neyse. Yanlış şeyi söylediğim için yanlış. Yani kapatmıyoruz daha. Oraya neye bastın oraya? Kalpli şeylere bak oraya. Deli ettin oraya beni. Ne yapayım? Çok güzel ya. Neden burasının ışığı böyleyse yani. De neyse. Çocuklar neredeyse sabah oldu bakalım. Evet sabah olmuş. Arkadaşlar bu video bu kadardı. İzlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.